Hizmet sevdalısı Fatih Sultan Mehmet Han'ın Maltepe'deki iz düşümü. Gece gündüz demeden yetim çocuklara, ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatan, şehit ve gazi ailelerini bir an olsun yalnız bırakmayan, çalışkan, başarılı, gönül ve görev adamı. Fatih'in Nesli Gençlik ve Eğitim Derneği Başkanı Bülent Gürpınar'ı sahneye davet ediyoruz.
Evet, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, saygıdeğer muhtarlarım, saygıdeğer iş adamlarım, çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler. Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ailesine helalinden para götürmek için gece gündüz çalışan gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Evet, bizler Fatih'in Nesli Gençlik ve Eğitim Derneği olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği bu topraklarda milli ve manevi değerlerine sahip çıkan bir gençlik yetiştirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Her daim şehit ailelerimizin yanında olacağız. Her daim gazilerimizin yanında olacağız. Her daim Peygamber Efendimizin söylediği gibi yetimin saçını okşayacağız. Öksüzün yanında olacağız. Bazen engellinin kolu, bazen gözü, bazen ayağı olacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.